Yani Julian gitti.
Julian.
Böyle giderse Terizla falan açık kalacak gibi duruyor zaten bu sefer. Belki Altmer tarafı e, Terizla tercihi yapabilir.
Yani kendi opsiyonları arasında olabilir. Burada e, Denizbank İstanbul Wildcats yasaklamazsa eğer ki onların yasaklayacağı başka ihtimaller de var. Mesela Zushin açık şu an.
Hı hı.
E, baktığımız zaman Roger açık. E, ne tarz bir tercihe gidecekler? Zushin yasaklandı. Şu an Terizla ihtimali var Altmer tarafının. Bu arada almazsalar Terizla, Denizbank İstanbul Wildcats alır.
Ya bence de. O yüzden alınması lazım gibi hissediyorum.
Roger.
Roger.
Onlar Roger'ı aldılar. Tabii Roger da kötü, kötü tercih
Tabii.
Tabii tabii tabii.
değil. Ne olursa olsun.
Okey.
Ama yine o tanklığı vesaire veriyorsun abi. Hep diyoruz ya, Terizla'yı çek, Aurora'yı çek. Sonrasını düşünmene çok fazla gerek kalmıyor zaten. Yani Ivy'ye şu anda o ikisini verdiğin saniye tamam baba mevzu kapandı yani.
Evet.
Yani kapanmadı da işte anladın. Çok evet.
Kapanmaya yaklaştı.
Zor kapanmaya yaklaştı yani. Çok zor oradan sonra toparlamak. Bakalım ne seçecekler. Evet, Terizla geldi. Hylos.
Hylos. Of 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 of.
O da olur, o da olur, o da olur.
İyi çekildi ya burada. İki tercih çok iyi geldi. Denizbank İstanbul Wildcats'tan bakalım. Yani buraya iyi bir cevap verilmesi gerekiyor. Yani ee, çok da kolay değil gibi geldi bana.
Hı hı.
Şimdi Aurora ceplerinde e, eğer isterseler o ihtimal var. E, ona yönelme durumları olabilir. Xborg. Şimdi bu Terizla'ya karşı koridorda kazansın. Sonrasına bakarız ama sonrasına bakarızcılarda Benedetta ve Paquito kadar da kötü değil Cip iki bu.
Hı.
Evet.
Yani X-Borg bir dönemin şovlarından ki bence her türlü hala işte yapar.
Tabii.
Orman, tecrübe, her yerde görüyorduk.
Orada da bir aynen sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Ormana da gerçi Roger'dır herhalde ama.
Roger var, evet.
Grok da gidiyor. Şimdi tanklık konusunu çözdüler. Kitle kontrol mevzusu da yine hiç fena değil. Aslında rakibe verilen bir cevap var ama rakip bunu daha meta ile yaparken Altmer hafiften böyle bir geçen sezona doğru kayım gösteriyor.
Evet.
Ama o kayım nasıl sonuçlanır çok da emin değilim.
Yani erken alınan bir Grok var. Aslında bakarsan gayet okey. Birçok şeyi bozabilir rakipten.
Tabii.
Şimdi Terizla ve Hylos'un üzerine gelecek kontrolleri bozmak açısından da.
Burada orman gelmeli burada bence.
Hı hı.
Denizbank İstanbul Wildcats cephesinde orman gelmediği takdirde elleri bayağı daraltılır diye düşünüyorum. Onlar altın koridoru Harit'le beraber bir cevap hazırladılar rakibe.
Harit.
Ben sana katılıyor olacağım Sinan. Halihazırda Link yok, Fanny yok, Julian yok.
Julian yok. E bir de zaten Roger alındı.
Ee, Hayabusa Roger alındı. İşte Hayabusa Nolan falan konuşmak durumunda kalıyoruz. Be, yani Bane Orman falan çalışıyor bazen. O tarz bir şey halen dönülebilir isterseler ama.
Ya gerçi bugün de Terizla Hylos işte beyinli falan kompozisyon fena değil gibi gözükmüştü aslında
Evet.
Hı hı.
göze ama e, bakalım öyle bir noktaya doğru dönecekler mi?
Ya suikastçı neredeyse kalmadı işte. O, ondan bahsediyoruz aslına bakarsan. Hayabusa ve Nolan dışında meta içerisinde kalmış suikastçı yok. Şu anda üç tanesi yasaklandı çünkü Julian, Link ve Fanny. Ama işte Bane tarzı başka bir şeylerle ormana hala gidebilirler suikastçı istemezseler eğer.
Minsitthar gitti.
Okey.
Minstar bugün herhalde iki kere gördük.
Faramis.
Ee, ikisinde de güzel aslında oyunlar izletti. Faramis biraz daha şeye yönelik. Yani orta koridorda şimdi Harit'i de hayatta tutabiliyorsun. Takım arkadaşlarını da hayatta tutabiliyorsun. Müthiş bir işlevsellik. Ee, Hylos'ta da aynen çok güzel çalışıyor.
Hylos'la da güzel çalışıyor.
<clears throat> Vallahi şey yapardı bence. Direkt kompu tamamlayıcı noktasındaydı. Hatta belki Faramis'i mesela acaba Harit'in yerine çekip Harit'i mi bıraksalardı? Yani Harit yerine farklı bir şey.
Evet. Olabilir.
O da mesela olabilirdi.
En kötü Lunox alırdın.
Bir şey bulursun yani.
<laughs> De uydurursun bir şekilde. Evet, olabilirmiş.
Ama Faramis'i şey yapamıyorsun. Hani onun aynı etkisini yaratamıyorsun.
Doğru doğru.
Gerçi ben hala Aurora falan çok daha iyi olur gibi düşünüyorum.
Katılıyorum.
Evet, Aurora'nın yüzüne bakılmıyor enteresan bir şekilde. Ki iki tarafta büyücü arıyorken yani.
Bence alacak bu arada Ivy. Alması lazım ya.
Paquito gitti. Benedetta oynayan Paquito da oynar dediler herhalde. Paquito yasaklama.
Lancelot.
O yüzden yasaklamışlar.
<laughs> Ve Lancelot.
Yani e, Lancelot biraz garip geldi.
Biz remake'e falan gidiyor olmayalım.
Yok ya, Weiss sanırım e,
Yok ya.
Tamam.
Waze oynuyor oynuyor şimdi.
oynuyordu zaten eski dönemlerde.
Oynuyor oynuyor evet evet. Hatta röportajda söyledi.
Hı hı. Ve ilk seçim bakalım ne gelecek burada Gabi'den? Valentina. Kimin ultiyi alacaksın?
Grock.
Yani.
Xborg ultini alıp döne döne içeri giriyor Valentina.
Sürekli. Olur vallahi bu arada.
<laughs> Sonra çık çıkamıyor ama sonra öyle bir şey var.
Vurursun büyü hasarı. Ona takılma. Giriyor mu? Giriyor işte. Kill geliyor mu? Geliyor. Ee, şimdi son iki seçim. Röntgen artı Ekşi'de. Ya Valentina biraz tabii şeyi de e, geçiştirir. Rakip de Aurora almak isteyecek. Bu sefer onu da sen iptal etmiş oluyorsun.
Tabii diğer ikiliden de çalacağı bir şey çıkacak.
Diğer ikiliden de aynen mutlaka bir şeyler alabilir. Ee, o da bir ihtimal. Benim ilk tercihim olmazdı ama gayet mantıklı. Çünkü eğer onlar alsalardı Valentina'yı bu sefer mesela Altmer alsaydı o da bir sıkıntı olacaktı. Yani onlara da çok güçlü ultiler vermiş oluyordun.
Hı hı.
Ee, Terizla'nınki, Helios'unki işte belki Aurora'nınki falan derken.
Lunox.
Ve Bane geldi.
Bane.
Bane de bugün metada kendine çok tatlı bir yer buluyor ya.
Buldu evet.
Benim hoşuma gidiyor ya şu an bu durum.
Yani şimdi ultisine, diğer eşya kitine bakınca o kadar hızlı orman dönmemesi gereken bir kahramanmış gibi durmasını...
Yani Roger nişancı oldu bu arada.
Evet, onu diyecektim. O kadar hızlı orman dönmemesi gerekiyormuş gibi hissettiriyor diğer büyülerine bakınca. Özellikle ultisine falan ama bir de hız, o kadar yavaş da dönmüyor ormanı.
Evet. Evet.
Hızlıya yakın dönüyor.
Evet evet evet.
O yüzden ormanda işlev yapıyor. Bu şey tarzının...
Bane altın bu arada.
Bane altın mı diyorsun?
Bane altın Harit'in karşısına gidecek.
Üf.
X-Borg mu orman?
E, hayır canım, Roger Orman,
E, hayır, Roger Orman.
Roger orman. Ha doğru, pardon.
X-Borg, X P.
Doğru doğru.
Evet, Bane Altın.
He.
Evet, muhtemel. Hı hı.
Bane altın. Ve bakalım acaba nasıl sonuçlanacak?
Tamam.
Yani tahmininiz var mı?
Biz bugün ama izlerken ormanda izledik değil mi bir önceki maçta?
Evet.
Evet.
Çok zor ya buranın tahmini.
Ben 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 de I V iki sıfırım.
Vallahi ben I V iki sıfırım ya.
Ben bilemiyorum. Hadi I V iki sıfıra daha yakınım ama bir bir de çok uzak görünmüyor çünkü
Biraz ilk maçın oynanışı da beni bu arada itiyor ona.
doğru ama işte yani Bane var ellerinde, Lunox var, X-Borg çalışabilir. Roger ellerinde, bakalım görüyor olacağız tabii ki.
Evet. Ve günün artık son mücadelesine ikinci haftanın ilk gününde geçişimizi yapıyoruz. Bir tarafta Altmer kadrosu, diğer tarafta Denizbank İstanbul Wildcats. İki takıma da başarılar dileyelim söz sunucularımızda.
Bakalım neler çıkacak efendim bu maç özelinde. Birbiri bulmaya çalışacak Altmer tarafı Denizbank İstanbul Wildcats'te. iki sıfırı alıp ikinci haftanın sonunda lider biz olduk demeye çalışacak. Evet, neredeyse eşit zamanda alınmış bir orman görüyoruz. Tabii ki Xborg'un orada bir miktar yardımı da olmuş oldu kendi ormanına. Onu da hemen söyleyelim. Grok'un şöyle bir hareketlenmesi vardı. Rakiplerini oraya sokmamak adına Hylos'u şöyle görünce. Ama zaten Roger diğer güçlendirmeye gidiyor. O sorun yaşamayacak. Halihazırda orası tamamlanmıştı. Akdeniz Waste'de kalmış oluyor. Grok onu takip etmemişti bu pozisyonda. Waste'in yine oyunu önemli olacak bir oyun. Önceki oyundaki evet benzer bir şeyi yapabilir bu oyunda da.
Bayağı kritikti Julian performansı. Yani ben böyle Julian'ın onu yapmak daha kolaymış gibi geliyor bana. Mesela Hayabusa daha, evet evet.
Hayabusa'dan ziyade değil mi?
E, Hayabusa biraz daha zormuş gibi hissettiriyor.
Yani iki kahramanda solo skor opsiyonu var tabii ki kendine özel noktalarda.
Tabii yüksek yüksek.
Bakalım neler çıkıyor görüyor olacağız. Evet, Lafi ve Kont sürtüşüyor.
Luffy.
Röntgen'in bir miktar desteği vardı buradaki sürtüşme ama sonuç çıkmayacak. Tabii ki Grok ve Hylos'un sürtüşmesi de yirmi dört saat sürer, bir şey çıkmaz.
Yani evet, gerçekten öyle tam olarak.
Birbirleri özelinde hani nereye rotasyon olacak, kim nereye bakıyor onların infosunu topluyorlar tabii ki, önemli. İki tarafın da info alması, nerelere doğru hareketleniyor, nerelere rotasyon oluyor onları çözmesi, birbirlerini takip etmesi önemli. Şimdi Gabi alta gelmiş oldu. Röntgen ve Savyom üzerinde hasar denemeleri var bir miktar. Çok canları sıkılmıyor onların, kendilerini geriye attılar. Kaplumbağa kamerası ekranlarınızda inceden oraya hareketlilik başlayabilir. Buradaki minyon dalgalarını hızlı itip gitmek istedi Denizbank İstanbul Wildcats. Planlanmış bir hareketti ama eş zamanlı olarak Savyom'la beraber Röntgen de buna katılmış oldu. Kon terste bulur mu rakibini? Şöyle bir içeriye doğru oyun var. Şimdi ciddi miktarda hasar. Ren'in üzerinde bir devamında hasar bulunursa düşecek gibi görünüyor ama Ren halen ayakta. Bakalım ona hasar çıkacak mı? Röntgen daha öncesinde düşen isim olmuş oldu. Savyom yaşıyor şöyle bir baktığımızda. Ren düştü, Gabi düştü ve Altmer tarafı istediğini elde ediyor Sinan.
Evet, net bir şekilde elde ediyor ama Waze çaldı.
Çaldılar, çaldırdı, çaldırdı. Evet, Beyz alıyor.
Waze çaldı. Pençesi daha iyi olan tarafmış gibi. Burada Tezuka sıkıntıya düşebilirdi Action ultisiyle beraber ama e, Ekşi de tabii kuleden hasar al, al, almaya devam edince ışınını da vermek durumunda kaldı. E, Tezuka'nın ışınını da hala duruyor. Tabii bu önemli olabilir. Tabii orman burada Kaplumbağa Savaşı'nı da tekrar bir görüyor olacağız.
Evet.
İyi, iyi kitle kontroller uygulanmıştı aslında orada. E, Tioru Reni'yi takip etti. Aslında sonrasında bu pozisyonun sonrasında Kaplumbağa'ya vermeleri biraz üzücü oldu onlar için ama bakalım üst tarafta neler olacak, o da önemli. Şimdi Ekşi'nin ışınlanı yok. E, yukarıya doğru baskın isteği oluşabilir Denizbank İstanbul Wildcats'te. Birazcık ittirirse Ekşi. Çünkü az önce bayağı ittirmişti e, Tezuka'nın üstüne doğru. Işınlan olmadığı bilindiği için de oraya daha yakın bir oyun görebiliriz belki Denizbank İstanbul Wildcats'ten ama tabii ilerleyen noktalarda göreceğiz ama Ekşi de şu anda bayağı daha tedbirli oynuyor.
Evet.
İki tarafta kredi veriyor tabii birbirine. Luffy ile Kont yine birbirlerini kovalama aşamasındayken onların etrafında dönüşen sürtüşmeler var ama çok bir şeye gebe değil bunlar. Hayabusa'nın üzerine bir hareketlenme olur mu? O pozisyonunu iyi koruyacak. Güçlendirmeyi de halihazırda almış durumda. Ee, Tiaru'nun aslına bakarsan iki adet skoru var. Durumu iyi. Sadece hani Weiss'in aldığı o kaplumbağa canını sıkmıştır Altmer'in. Onun dışında okey görünüyor her şey kendileri için. Bakalım devamında ne bulacaklar tabii ki. O Tiaru'nun durumu gayet iyi gidiyor şu aşamada. Ortaya doğru bir şeyler döner mi? Minyon dalgalarını erken ettiren taraf Altmer.
Dönmedi ya pek.
Yok.
Dönmedi. O yine burada bir savaş var gibi Ekşi ulti kullandı ama Tezuka'dan güzel hasar var. Ekşi'ye vurmaya devam ediyor Tezuka. Ama tabii yani o da Bane'de çok kolay bir hedef değil.
Şimdi burada bir Hylos'un hareketliliğiyle beraber bir şey çıkartma görüyor olacağız.
Luffy.
Arkaya doğru bir oyun var mı? Tiaru'yu istediler gibi birden o iyi pozisyonlandı. Kendini diğer tarafa attı. Bu arada Xborg'un pişirmeleri bayağı Luffy üzerinde de ciddi hasar verdi. Devam etmeyecek Luffy. Zaten Altmer tarafı kendini buradan çıkartmayı biliyor. Yani mavilerini kaptırma ihtimali vardı. Onu herhalde çözdüler. Evet, Weiss'in üzerinde kalmış mavi. Sorun olmamış.
Evet, Waze'in üstünde kalmış senin de belirttiğin gibi. Ama yani pençesini falan da atmıştı o bölgede diye gördüm ben. Alabilmek adına Röntgen de şimdi geriye çekilmek durumunda kalıyor Kont'un hemen arkasına doğru. Ee, burada tabii gördüler kaplumbağanın alındı. Kont'la bir duvarla bozma denemesi ama Waze oldukça rahat. Özellikle Tiaru'nun zaten bu bölgede olmadığını biliyorlardı. Ve ikinci kaplumbağayı da bu şekilde Denizbank İstanbul Wildcats almış oldu. Yönelmedi bile Altmer zaten ama arada da bin yüzlük bir altın farkı olduğunu söylemekte fayda var.
Evet, Denizbank İstanbul Wildcats tarafı iki kaplumbağaya sahip olmasına rağmen skorda üçe bir geride olduğu için biraz da minyon dalgalarının pozisyonuyla alakalı olarak kule, kulelere de vuruldu.
Bir de kule altınlarına da vuruldu.
bir nokta bir K dolaylarında, bir K dolaylarında altın farkında geride. Ren üzerine bir oyun ihtimali var mı?
Işından geldi ama
Ciddi miktarda hasar çıktı Ren burada terse kalıyor ve düşen oyuncu olmuş oldu. Röntgen'in Savyum'un hasarları yeterli. Yine Tiaru bölgedeydi. Ondan da ciddi miktarda hasar çıktı. Kont üzerine bir oyun var mı? Şöyle bakalım, çarpma hasarı Harit'ten bayağı bir vuruyor. Şimdi arkaya doğru bir oyun ki bu skor getiriyor. Weiss hızlı geldi pozisyona ve istediğini elde ediyor orada. Bir tane daha bulabilirdi hatta. Weiss'in gelişi sert oldu.
bayağı sert oldu oraya. Kuleyi de tabii hanelerine yazdırıyorlar bu sayede. Luffy de ortayı savunmak isteyecek Gabi ile beraber Röntgen'e çok ittirme fırsatı vermek istemediler. Tezuka ise üst ikinci kuleye vuruyor. Waze de orada beklemeye devam ediyor. E, Kont üzerinde de e, şu anda çok ciddi bir hasar olmasa da onu yaklaştırmamak için yeterli bir hasar aslında Waze'den. Şimdi gölgelerle ufak oyunlar yaparak çıkmak istedi ama sanırım çıkması çok kolay olmayacak o bölgeden. Evet, ölmüş de.
Evet, Weiss düşüyor burada.
Zorlandığı bir pozisyon oldu. Onun çıkmasının pek mümkün olmadığı bir alandı zaten. Orada rakipleri üzerine oynadı Veysel.
Ama üst iki geldi. Üst ikinci kule geldi. Onu söylemek lazım.
Doğru doğru. Hı hı. Orada en azından harcanan bir süre ve verilen wave skoru üstten ikinci kuleye dönüşmüş oldu ki bayağı değerli üstten ikinci kuleyi almak. Çünkü sol taraftan rakip ormana girme ihtimalinizi yükseltiyor. Ortadaki kadar değerli olmasa da bayağı önemli aslına bakarsan. Bir duraksatmamız var Sinan. Birazdan herhalde
Yani ne düşünüyorsun e, karşılaşmanın kalanı hakkında? Yani Altmer iyi başladı. E, evet, müthiş iyi gitmiyor gibi gözüküyor.
çok da iyi gitmiyor ama şu an.
Özellikle yani Kaplumbağa objektifleri rakip aldı. Denizbank İstanbul Wildcats aldı.
Kuleler gitti.
Kuleler gitti ve özellikle yani üst ikinin bu kadar erken, yani üst bire bir şey diyemem.
Hı hı.
Ona o insanlık hali olur bak. Herkesin başına gelebilir ama bir bağlantı problemi varmış.
Evet, Luffy'de bağlantı sorunu varmış. O çözdüğü zaman hemen devam ediyor olacağız biz.
Evet. Ya ama öbür tarafta baktığında ikinci kule biraz yani sorgulanır.
Tabii tabii fazla oldu.
Çünkü yani mesela şimdi bakıyorsun bazı durumlarda ortada giden maçlarda Lord alınıyor, ilk Lord çok bir şey çıkmayabiliyor. Burada direkt üst kulesi kuşatılacak.
Evet doğru.
Lord alınırsa mesela Denizbank İstanbul Wildcats tarafından ve çok erkendi bence kaybetmek için.
Doğru. Hı hı.
Şimdi de yani diğer bölgeler üzerinde de o baskıyı kuracaklar gibi de gözüküyor. Altı da aldılar zaten.
Yani tahmin ettiğim kadarıyla galiba hmm, şundan olmuş olabilir. Alt tarafta zaten alta daha önceden vuruluyordu oradaki kuleye. Oraya fazla cam oyuncu gitti. Orayı çok anımsayamıyorum aklımda ama oraya iki veya...
Ha gitmemi. E, alttaki alttakini Altmer almış pardon.
Hı hı.
Oraya da gitmişlerdi diye hatırladım ben ama Kont'tan bir ulti geldi.
Yok, alttaki kulelerine vuruluyordu onların ama. Oh.
Luffy çıkamayacak bile. Bane ulti de çok gayet başarılıydı. Tezuka şimdi ileriye doğru kayacak. Ekşi de orada. Ee, bir güzel ulti de Gabi'den geldi ama yeterli olmayacak gibi. Ya hala onun peşindelerdi aslında. Gabi'yi de Saviom rahat bir şekilde indirecek. Veys her ne kadar takım arkadaşlarının intikamını Ekşi'yi düşürerek almış gibi gözükse de ikiye bir takas burada çok isteyecekleri bir şey değil. Kuleyi de isteyebilirler burada. Atıyoru geldi.
Oh, oh, Tiaro, Tiaro, Tiaro.
Ren'e doğru atıldı ve Ren skorunu çıkartıyor olacak. Bir de üstüne Veyze atıldı ve Tiyaru burada rakibini paramparça eden bir performansa imza attı.
Yani çok iyi gitmiyor demişler, demiştik ara, e, o bağlantı probleminde. Tam tersine gelip tokat gibi bir cevap vermiş oldu burada Altmer tarafı skorları çekerek. İstediğini elde etti.
Oy!
Hatta Tezuka da yerde. Röntgen'in hasarları ciddi miktarda problem çıkartıyor orada.
Kaplumbağa da geldi.
Ve Kaplumbağa da gelmiş oluyor Altmer tarafı. Adeta bizi duymuş gibi, ne anlatıyorsunuz sizler gibi. ona üçe çekti skor, altın farkını dört K dolaylarına yaklaştırdı. Sevgili Sinan istediğini elde eder durumda görünüyor şu aşamada. Bakalım bundan sonra neler bulabilecekler. Lafi'nin artık bir cevap isteği var gibiydi. Hareketlendi, kendi kırmızılarını kaptırmak istemiyor Denizbank İstanbul Wildcats ve Altmer de buna bir miktar saygı duyarak ortaya doğru taşıdı olan biteni.
Şimdi bir hareketlilik oraya doğru. Bane ulti de geliyor. Devamını oynarlar mı? West şöyle bir içeriye baktı. İçeriye oyun oynamak isteğinde ama verdiği hasarlar konta gidiyor. O biraz can sıkmış olabilir. Şimdi terste mi kaldı? Lafi düşmek üzere. Gabi düşmek üzere baktığımız zaman Gabi isteyecekler.
İndi mi?
Tiaru Tezuka'ya hasarlar veriyor.
İnmedi, yok.
Yeterli mi Gabi hayatta? Bir skor alındı. O da Lafi oldu.
Yani ama şimdi diğer oyuncular da üste dönmek zorunda kalacak. Ortadan minyon dalgası geliyor ama daha çok burada mor güçlendirmeyi tercih etti Tiyoru.
Evet.
Acaba orta ikiye vururlar mı dedim ama tabii Tezuka'nın oradaki varlığı da e, vuramamalarında oldukça yeterli olacak ama alta vurmaması için hiçbir sebep yok Tiyoru'nun şu anda. Rahat bir şekilde alt ikiyi de alacak.
Tabii gitti zaten.
E, Altmer şu anda oynadığı oyunla beraber bütün oyunu Denizbank İstanbul Wildcats'in üstüne yıkmaya başladı.
İki dakikada nereden nereye getirdik dedikleri olay gerçekten.
Tam olarak öyle. Ya altı binlik bir altın farkı var. kırk beş saniye sonra Lord geliyor. İşler hiç yolunda gözükmüyor şu ana kadar Denizbank İstanbul Wildcats için. Ee, işte o e, kaynağa sahip olmasını beklediğiniz isimler şu anda o kaynağa sahip olamayıp oyuna yön veremeyince otomatik olarak da e, rakip size oyununu dikte edebiliyor.
Evet. Yani Waste'de var aslında bir miktar kaynak da bir önceki savaşta bütün hasar konta gitti. Ee, ona bir dikkat edilmesi gerekecek gibi. Waste'in oyunlarına çok ihtiyaç duyuyor olacak Denizbank İstanbul Wildcats. Yine Ren'in de.
Ya ama Eray, Eray şimdi şöyle bir şey var. Ya şimdi sen Waze'le zaten müthiş bir şekilde kaynak alamadın e, Hayabusa'yla.
Buyur. Evet.
Şimdi Tiaro'yu mu atlayacaksın dört sıfır üç?
Doğru.
Yani gidip Bane'e mi atlayacaksın? Nişancı Bane'e mi atlayacaksın?
Konta atlamayacaksın o kesin de.
Tamam, Kont'a da atlamayacaksın, X-Borg'a da atlamayacaksın. Röntgen kaldı, onu da bulursan ultisi var zaten. Yine çıkacak yani. Burada çok zor işi.
Tabii tabii. Ya biraz işte ayrık gittirmeye başlayıp savaşlarda e, Terizla'nın, Lafi'nin hareketliliğinden sonra yine Hylos'la onun üzerine bir şeyler bulabilir.
Bence.
Boşlukları falan tamamlayabilir. O şekilde bir senaryo yönelebilir. Bu arada objektifte alınmış oluyor yine. Onu söyleyelim.
Ya bir de ayrı ittirme de çok kolay olmayacak onun için şu anda. Koridor durumlarına baktığımızda. Ya alttaki ilk kuleyi almak isteyebilir. Belki işte çok boş bırakırlarsa alt ikiyi isteyebilir ama yani şimdi Lord gelecek. Alt koridordan gelecek. Öyle bir şansı da kalmayacak bir de.
Hı hı.
Yani onu da unutmamak lazım.
Doğru.
Öyle bir ayrı ittirme zaten üst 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 kulesinde vermezler herhalde Hayabusa'ya ayrı ittirmede. Bane ulti geldi ama biraz daha kuleyi alabilmek adına atılmış bu ulti. Orta ikinci kuleyi de kaybediyor şimdi. Denizbank İstanbul Wildcats, alttan gelen de bir Lord var ama Lord'dan önce üst ikiyi de alır. Hiçbir yere ittiremezsin artık mesela. Ayrı ittirme falan bitti burada.
Evet, o proje kapandı. Bakalım, sıkışık alanları çok istemez Hayabusa ama artık bundan sonra sıkışık alanda oynamak zorunda. Bakalım göreceğiz bundan sonra neler oluyor. Bir hareketlilik ihtimali var mı?
Zor zor.
Şöyle bir Ren terste kaldı gibi ama ona destek hemen gelecek.
Ren
Lafi bölgeye yakın isimlerden biri. Zaten dar alanda oynanıyor ve Ren'i buradan topluca çıkartmayı başarıyorlar. Hemen ortaya şöyle bir baktı Altmer tarafı. Orada minyon dalgaları lazım.
hemen ittirecek ittirecek. Lord zaten alt tarafı getiriyor.
Evet.
Alt tarafta geldi şimdi. Yani tabii güçlendirilmiş Lord değil, kafa atmayacak ama yine de Lord'un etkinliğiyle beraber burada özellikle de altın farkıyla birlikte on bine yakın altın farkıyla birlikte bir şeyler yapmak istedi ve Beyzen de aslında e, zırh delici bir eşya geldi. Ölümcül silah. Bakalım onunla beraber bir şeyler yapabilir mi?
Evet, şöyle bir arkaya doğru oyun vardı.
Ren yani eridi.
Ren üzerinde hasarlar vardı. Ciddi miktarda çıkıyor Tiaru.
Yok oldu.
Burada Ren'i çok iyi buldu.
Kule de gitti.
Ardından üst kulesi de gidiyor.
Biter bu arada.
Oyunun bitme ihtimali var. Lafi çok sağlıklı durumda değil. Gabi canını doldurmaya çalışırken Weiss şimdi içerilere girdi ama Hayabusa'nın hiç sevdiği pozisyonlar değil bunlar ki baktığımız zaman Weiss düşüyor ve Altmer on üçe üç ile bir önceki kaybettiği maçın ters simetriğini resmen.
Üstmer oldular.
Ya.